Padoktan gelen bilgilere göre Mercedes 2026 motoru diğer motor üreticilerine kıyasla hızı belirliyor. Bugünkü videoda Mercedes'in performans avantajlarının neler olduğunu göreceğiz. Tabii ki Red Bull cephesindeki duruma da bakacağız. 2026'da Red Bull için yarışacak Hadjar, resmi sürücü olarak Formula 1'i bırakacak Tsunoda ve Racing Bulls'ta Lindblad'ın terfisiyle takım arkadaşı olacak Lawson'a göz atacağız. Dolayısıyla pilot pazarına bir bakalım, motorlardan bahsedelim. Hemen başlayalım. Başlamadan önce tabii ki kanaldaki videoları kaçırmamak için beğeni bırakmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu söyledikten sonra çocuklar, bomba bir haber. Çünkü Mercedes'in 2026'da motorlar konusunda hızı belirleyeceği görülüyor. F1 Insider, Mercedes'in 2026 için içten yanmalı motorunun kategorinin en iyisi olduğunu ve 571 beygir gücüyle termal açıdan rakiplerinin oldukça üzerinde olduğunu iddia ediyor. Audi'nin içten yanmalı motorlar konusunda 20-30 beygir geride olduğu ve bu açığın Red Bull'un mevcut durumuna benzer olduğu söyleniyor. Çünkü motorların geri kalan %50'si elektrik enerjisine dayalı. Çünkü önümüzdeki yıl motorun %50'si endotermik ve %50'si elektrikli olarak bölünecek. Bu nedenle elektrikli kısım güç kazanacak. Mercedes'in önümüzdeki yıl gücünün hibrit teknolojide özellikle fark yaratacak olan MGU-K sistemlerinde olacağı tahmin ediliyor. Bu yıl hala MGH olduğunu biliyoruz ancak önümüzdeki yıl artık olmayacak. Sadece enerji geri kazanımından sorumlu MGU-K olacak ve bu konuda Mercedes diğerlerine göre açıkça önde görünüyor. Bu padokta konuşulanlar, yani Mercedes'in müşterisi olacak herkese dikkat etmek lazım. Örneğin Renault'un, Alpine'in Renault motorunu bırakacağını görüyoruz. Bu, Abu Dhabi'de yarışacak Fransız motor üreticisinin son yarışı ve bu yüzden Alpine takımı da tüm isimleri motor üzerine koyarak Renault güç ünitesine veda etti. Bu güzel bir jest ve çok önemli bir an çünkü gelecek yıl Mercedes motorlu bir Alpine görmek tarihi bir dönüm noktası olacak. Bu oldukça garip olacak ve Mercedes'in mevcut motorları, yani 2026 motorunu ana firmanınkiyle aynı spesifikasyonlarda mı yoksa müşteriler için mi değiştireceğini göreceğiz. Bu gerçekten bir bilinmezlik çünkü şimdiye kadar her zaman aynı tıpatıp motorları sağladılar. Hatta bu yıl McLaren bile üreticiler şampiyonluğu için mücadele edebildi. Üreticiler şampiyonluğunu kazandı ve sürücüler şampiyonluğu için mücadele edebilir. Çünkü diğer motor üreticilerinin kullandığı motorlardan farklı olarak aerodinamik açıdan daha ince bir gelişim sağlayan çok verimli bir güç ünitesine Mercedes'e sahip. Bunun yerine McLaren aerodinamik seviyede Mercedes'i aştı ve bu farkı yarattı. Çünkü aynı motoru kullanarak güç seviyesinde eşitler ama yükü nasıl kullandığınız farkı yaratıyor.
Ve bu gelecek yıl önemli olacak çünkü eğer Mercedes müşterileri Mercedes'in kendisinden daha iyi performans gösterirse bu biraz McLaren ile bu yıl olduğu gibi büyük bir darbe olur. Dolayısıyla Mercedes kesinlikle bunu göze alamaz ve bu bir tartışma konusu olacak. Alpine'in Mercedes motorunu kullanacak olması kesinlikle çok önemli bir konu ve ilginç olacak. Alpine'in 2026'da lansman yapacağını görüyoruz ve 23 Ocak'ta Barcelona'da sezon öncesi testlerden önce bir lansman etkinliği olacak. Barcelona'daki testlerin 26-30 Ocak tarihleri arasında olduğunu hatırlatayım ve nasıl olacağını göreceğiz. Kesinlikle Pierre Gasly'nin gelecek yıl Alpine'den çok yüksek beklentileri var. Alpine bu yıl çok kötü performans gösterdi. Sıralamaya birlikte bakalım. Alpine şu anda son sırada, bu nedenle Alpine için gerçekten unutulacak bir sezon ve gelecek yıl toparlanıp toparlanamayacağını göreceğiz. Bana göre biraz gelecek yılın favori olmayan takımı olacak çünkü kimsenin beklemediği bir takım ama Mercedes motoru sayesinde çok iyi iş çıkaracak ve aerodinamik seviyede iyi çalışıp çalışamayacaklarını ve elbette gelecek yıl daha iyi bir sezon geçirmeye çalışacaklarını görmek lazım. Alpine'de doğrulanan Colapinto olacak. Ayrıca Colapinto 0 puanla 20. sırada, yani son sırada puansız tek pilot. Tabii ki Jack Doohan da var ama az yarış yaptı. Dolayısıyla çocuklar, Colapinto için gerçekten olumsuz bir sezon ve buna rağmen onu yenilediler. Dolayısıyla Alpine'deki durumun nasıl gelişeceğini, ileri bir adım atıp atamayacağını görmek ilginç olacak ve tabii ki dikkat edin, McLaren da Mercedes motorlarını kullanacak. Mercedes'in kendisine dikkat edin. Dünya şampiyonluğu için mücadele edebilecek ilk potansiyel takım olacak. Padoktaki çeşitli iç söylentilere göre favori gibi görünüyor. Bakalım teyit edilecekler mi? Dürüst olmam gerekirse size kendi fikrimi söylemek istiyorum. 2014'ün hibrit çağını da göz önünde bulundurarak güçlü bir Mercedes bekliyorum. Çünkü arkadaşlar 2014'ün hibrit çağının başında Mercedes motor geliştirme konusunda diğer takımlar üzerinde büyük bir üstünlük kurdu. Ve hibrit motorun enerji geri kazanımı, yani elektrikli kısmı üzerinde büyük bir fark yarattılar. Bu konuda rakiplerine de ders verdiler ve ardından aerodinamik seviyeye ulaştılar. Ancak hatırlarsak 2014'te daha çok motor avantajı vardı, aerodinamik avantajdan ziyade. Sonrasında yıllar içinde aerodinamik açıdan geliştirdiler ve sürüşü iyileştiren çeşitli çözümlerle bir adım öne çıktılar. Örneğin DAS'ı hatırlıyorum ve tabii ki V10 ve 11 yüksek aerodinamik yüke sahip araçları hatırlıyoruz. Ancak bunlar yıllardır Mercedes için motorun bir garanti olduğu dönemlerden geliyordu. İşte bence 2014 senaryosu biraz tekrar edebilir. Tek fark motorlar arasındaki performansı dengelemek için bir tür BOP yardımı olacak. Bu da gelecek yıl motor geliştirme saatlerinde bir destek olacak.
Bu nedenle geri kalan motor üreticileri Mercedes'i yakalayabilecekler. Bu, Mercedes motor üreticileri arasında birinci olacaksa dikkate alınması gereken bir nokta. Bunu söyledikten sonra günün bomba haberi olan Isack Hadjar'ın Red Bull'la geçişini konuşalım. Arkadaşlar, 2026'da Red Bull'un kadrosunda Max Verstappen ve Isack Hadjar olacak ve Hadjar için gerçekten çok mutluyum. Çünkü ilk yarıştan beri onun için söyledim. Bekleyelim, Hadjar'ın gelmesini bekleyelim. O harika bir pilot, çok güçlü ve ilk yarışın nasıl geçtiğini biliyoruz. Avustralya'da ıslak zeminde o hatayı yaparak formasyon tura başlamadan önce yarıştan çekildi. Ama ondan sonra inanılmaz bir gelişim gösterdi. Helmut Marko da başlangıçta onu eleştirmişti. Şöyle demişti: "Ağlayamazsın, ilk yarışta gösterdiği o hayal kırıklığını yaşama hakkın yok." Aksine Hamilton'un babası Hadjar'a gidip onu teselli etti. Hadjar'ın Lewis Hamilton'un büyük bir hayranı olduğunu biliyoruz ve bu Formula 1'de hayatının şansını gösterecek bir hatayı yapan bir çaylak için de normal olan Hadjar'ın biraz kırılganlığını bize gösterdi. Avustralya'da o küçük hatayı yaptı. Elbette koşullar son derece zorluydu çünkü pist tamamen ıslaktı. Ama buna rağmen kendini toparladı ve inanılmaz bir sezon geçirdi. Sonuçlara birlikte bakalım ve sonra tabii ki Tsunoda'dan da bahsedelim. Ama arkadaşlar, Hadjar'ın sezonuna bakın. Hadjar şu anda pilotlar sıralamasında 10. ve Avustralya'daki çekilmesinden sonra 11. 8. 13. 10. 11. oldu. Sonra Miami, Imola ve Monaco'da 9, 6, 7 puan alarak bir üçleme yaptı. Sonra hepimizin hatırladığı gibi Hollanda'da 3. oldu. Orada da harika bir performans sergiledi. Yaz tatilinden sonra bence muhteşem bir yarış çıkardı ve ardından istikrarını korudu. O andan itibaren puan bölgesinde mücadele etmeye devam etti. Sonra tabii ki Racing Bulls son yarışlarda performans açısından biraz eksik kaldı bence. Ama yine de Brezilya'da 8. sprint yarışında 10. ve sonra Las Vegas'ta 6. oldu. Yani yine de iyi, Katar'da sprint yarışında 9. Sonra ne yazık ki yarıştan çekildi. Ama Hadjar bu yıl gösterdiği istikrarın bir kanıtı. Bu yıl arkadaşlar Hadjar bir çaylak olarak harika bir sezon geçirdi. Bence sezonun en iyi çaylağıydı. Son yarışlarda gerçekten harika işler çıkaran Kimi ile eşdeğerdi. Ancak Kimi'nin başlangıçta zorluklar yaşadığı bir dönem oldu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve aksine Hadjar baştan sona çok daha istikrarlıydı. Elbette Kimi'den daha az baskı altında. Çünkü Kimi Mercedes'te yarışıyor ve Lewis Hamilton'un yerine geçtiği için beklentiler çok yüksekti. Elbette baskıyı hafifletmeye çalışılsa da bu kaçınılmaz. Üst düzey bir takım için yarışan birinin baskı hissetmesi kaçınılmazdır. Bence kendisi de baskı yaşadı. Özellikle bildiği pistlerde kendisine baskı yapıyordu.
Aksine Kimi Antonelli bilmediği pistlerde daha hızlıydı belki. Oysa Hadjar üzerinde çok daha az baskı vardı. Çünkü Red Bull'un resmi pilotu Max Verstappen'in ötesinde önce Lawson'dı, sonra Tsunoda'yı gördük. Red Bull belki de Tsunoda'da ikna edici olmasa da yıl ortasında değişiklik yapmamayı doğru buldu. Racing Bulls ve Red Bull sürücüleri yani Hadjar ve Tsunoda arasında sezon boyunca değişiklik yapmadı. Bu, Hadjar'ın gelişmesi için önemliydi ve Tsunoda'ya tüm dünyada şans verdi. Ancak ne yazık ki bence Verstappen ile diyelim ki karşılaştırmada dayanamadı. Bence hem sürüş hem de karakter açısından biraz eksik. Kesinlikle Tsunoda Lawson seviyesinde bir sezon geçirdi. Ancak bir Red Bull'a sahip olduğu için bu söylenebilir. Ancak Red Bull'un ikinci sürücü laneti her zaman vardır. Ve burada Hadjar için çok mutluyum. Başarısını kanıtlayabilecek mi göreceğiz. Umarız Red Bull sisteminin bir başka kurbanı olmaz. Bunu söylemek önemli. Simone, bunun olmasının beklenen bir şey olduğunu söylüyor. Tsunoda'nın Milton Keynes ve Helmut Marko'nun öğütme makinesinden geçen bir başka pilot olmasına üzüldüm. Ve doğru, çünkü Tsunoda bir kez daha Red Bull sistemi tarafından yok edildi ki bu sistem çalışmıyor, bunu defalarca söyledik. Umarız Hadjar'a daha iyi davranırlar ve 2026 Red Bull için yeni bir başlangıç olur. Bence evet ve nedenini söyleyeceğim. Bence Red Bull için yeni bir başlangıç. Çünkü Red Bull Max Verstappen'i garanti edemeyeceğini biliyor. Max Verstappen'in her zaman Red Bull'da kalacağı söylenemez. Yeni düzenleme döneminde daha rekabetçi olacak takıma gidecek. Bu Red Bull olmayabilir. Belki Mercedes, belki Aston Martin olabilir. Bilinmiyor. Bu yüzden Max Verstappen'in mutlaka Red Bull'da kalmayacağını varsayarak Red Bull'un Max dışında bir yıldız pilot aramaları gerektiğini anladı. Ve o yıldız pilot Hadjar olabilir ki kendisi çok karakterli bir pilot, güçlü bir karakteri var. Takım radyolarında da duyuyoruz. İsterseniz pasif bir pilot değil ve çaylak olmasına rağmen karakter açısından çok güçlü bir pilot ve bence Red Bull'un ihtiyacı olan şey bu. Max gibi biraz cesaret ve güç sahibi bir pilot, pasif bir pilot değil, işte terimi kullanmama izin verin. Ve bu yüzden bence Hadjar Red Bull için mükemmel bir profil. Tek bir şey var, Helmut Marko ile biraz sürtüşme yaşadı. Bu doğru çünkü Helmut Marko sık sık fikir değiştiriyor, bu da kesinlikle etkiliyor. Bence Helmut Marko hayatı boyunca Red Bull'da kalmayacak ve bu yüzden bence Red Bull için doğru profil olabilir. Ancak teknik seviye açısından gelecekte biraz olumsuz gördüğüm bir Red Bull. Ford, Red Bull'un motorun elektrikli kısmını geliştirmek için ortak olacak. Red Bull kendi motorlarını Milton Keynes'te üretecek ve bu nedenle motor üreticisi olacak. Ancak bu zorlu bir süreç, gelişim için yıllar gerektirir. Bu yüzden gelecek yıl Red Bull'u diğer üst takımlara göre biraz daha zor durumda görüyorum.
Ve bu nedenle Max'in takım değiştirebileceğini, belki Aston Martin'e veya Mercedes'e gidebileceğini düşünüyorum. Daha olası olan Aston Martin, ve bu Red Bull'un kesinlikle yönetmesi gereken bir durum, göreceğiz. Tabii ki Lawson yerine yeni takım arkadaşı olacak Lindblad'a da dikkat edin. İşte Racing Bulls'un Lawson ve Lindblad ile olan kadrosu. Lindblad, Formula 2'den gelen harika bir pilot ve bence çok iyi performans gösterebilir. Red Bull'da özel testler yaparak iyi performans gösterebileceğini zaten kanıtladı. Bu testlerde ikna edici oldu ve bence Lawson'u yenebilirse iyi bir kıyaslama olacak. Bence Lindblad'ın gelecek yılki hedefi Lawson'u geçmek. Yani pilotlar sıralamasında önüne geçmek. Lawson'u biraz daha zor durumda görüyorum. Çünkü Lindblad'ı yönetmek Red Bull için kolay olmayacak. Gelecekte Lindblad ve Hadjar ile iyi bir çift görüyorum. Ancak tabii ki Lindblad hala kendini kanıtlamalı. Bu yüzden gelecek yıl göreceğiz. Ancak Red Bull'un Lindblad'ı Racing Bulls resmi pilotu olarak terfi ettirmesi iyi oldu. Ve bence Tsunoda'yı çıkarmaları iyi oldu. Çünkü Tsunoda hem Red Bull'da hem de Racing Bulls'ta Red Bull'un Japon bir pilot bulundurması anlaşması vardı ve Red Bull Honda motorlarını kullanmayı bıraktığından beri bu anlaşma sona erdi ve bu yüzden Red Bull alanında Japon bir pilota ihtiyaç yok. Bu yüzden Tsunoda eve gönderildi. Terimi kullanmama izin verin, yine de yedek ve test sürücüsü olacak ama bu nedenle artık resmi pilot olmayacak. Tabii ki Tsunoda'ya bir sarılma gönderiyorum. Kendisi süper samimi, süper sempatik bir pilot ve çıkışları, röportajları ile onu özleyeceğiz. Ama bence Red Bull'un bu adımı atması doğru. Tam olması için bu tüm onaylanmış pilotlarla birlikte 2026'nın tam kadrosu ve tabii ki Cadillac'ın 11. takım olarak girişi, ama Ferrari hakkında da konuşmalıyız çünkü bazı haberler var. Abu Dhabi'de biraz tatmin edici sonuçlar umuyor. Geçen yılın ilk turunda 19. sıradan başlayarak ve ilk turun sonunda 8. sıraya çıkarak 11 pozisyon kazandığı muhteşem bir geri dönüş yaptı. Bu yüzden bu yıl iyi performans gösterebilir. Abu Dhabi'de Katar'da gördüğümüzden daha güçlü bir Ferrari bekliyorum. Kesinlikle pistin özellikleri sayesinde ama ayrıca Lewis Hamilton'un açıklamalarını da okumalıyız. Lewis Hamilton şöyle diyor. Şu anda bir mesajım yok, üzgünüm, yıl boyunca aldığım tüm destek için gerçekten minnettarım. Onlarsız asla başaramazdım. Bu elbette hayranlarına hitaben bir mesaj, ayrıca onu destekleyen tüm Ferrari ekibine hitaben ve bu yüzden hala yükseliyoruz, hala yükseliyoruz. Hamilton'un mesajı, birlikte daha da büyüyeceğiz. 2026'nın nasıl geçeceğini göreceğiz. Hadi umarız Lewis sabrını korur. Biliyorum zor ama güç ve cesaret.
Ferrari'nin Philip Morris ile 50 yılı aşkın süredir devam eden ortaklığını yenilediğini biliyoruz. Bu nedenle Ferrari ve Philip Morris arasında uzun bir ortaklık var. Yenilendi. Lewis Hamilton hakkında başka önemli bir haberle devam edelim. Katar'dan sonra John Elkann ile konuştu ve Ferrari'nin Katar'daki performansını konuştu ve Lewis Hamilton ile John Elkann arasında Ferrari'nin performansı konusunda biraz çekişme var. Umarız en azından önümüzdeki yıl Ferrari için bir dönüm noktası olur. Bu en önemli şey, göreceğiz, göreceğiz. Ayrıca size Lewis Hamilton'ın Ferrari'de çalışan birçok mühendis ve teknisyenin eve eşlerine döndüğü için Ferrari'nin iç durumu hakkında konuştuğu sözlerini aktarmak istiyorum. Kısacası Ferrari'de oldukça gergin bir ortam var çünkü çevrenin dışında çok fazla tartışma var ve bu yüzden birçok medya Ferrari üyelerini eleştiriyor ve yönetilmesi oldukça zor bir durum. Dolayısıyla her şeyin ötesinde iç ortamı desteklemek gerekiyor, daha ileri gitmemek lazım. Sorunların ne olduğunu söylemek doğru olduğu için eleştirmek doğrudur. Ama daha da ileri gitmemek lazım. Bu söylenmesi gereken önemli bir şey ve Lewis Hamilton da bunu haklı olarak vurguladı. Bununla birlikte 2025'te gelen ve gerçekten çok maliyetli olan 2,2 milyonluk bir güncellemeyi de göstermek istiyorum. Aslında tabii ki arka süspansiyonun güncellemesinden bahsediliyor. Mugello'da test edildi ve ardından Spa-Francorchamps'a geldi ve bu yıl Ferrari'nin yaptığı en kötü güncelleme oldu çünkü arabada iyileştirme sağlamadı. Özellikle viraj çıkışında çekiş gibi tek koltukluyu net bir şekilde geliştirmeyi bekliyorlardı. Ve aslında Ferrari o kadar da gelişmedi. Bu yıl Ferrari'nin sorununun gerçekten yapısal düzeyde değiştirilemeyen bir şasi sorunu olduğunu gösteriyor. Ve bu işlevsel olmayan bu güncelleme ile kanıtlandı. Ve bunu söyledikten sonra Leclerc'in SF 25'te güncellemeleri devam ettirmek istediğini söylemek gerek. Buna karşın güncellemeleri sürdürmek isteyenler ve güncellemeleri durdurup sadece 2026'ya odaklanmak isteyenler arasında diyelim ki Ferrari'de bir iç çatlak, bir iç bölünme vardı ve sonunda yaptıkları da bu oldu. İşte isterseniz Ferrari içindeki ikinci grup kazandı ve birçok kişi bunun kırmızı takım için bir hata olduğunu söylüyor. Göreceğiz, gelecek yıl bunun bir hata olup olmadığını değerlendirmek önemli olacak. Çünkü 2026'ya odaklanmak için erken durmak, gelecek yıl artık bahane kalmadığı anlamına geliyor. Gelecek yıl başarısız olursanız tüm sorumluluğu üstlenirsiniz ve geçen yıl güncellemeleri erken durdurmanın büyük bir hata olduğunu söylersiniz. İşte bu önemli bir nokta çünkü şimdi artık bahane yok. 2026 için güncellemeleri erken mi durdurdun? Peki o zaman artık diyemezsin. Arabayı geliştirmek için yeterli zamanımız yoktu. Artık böyle bir şey söyleyemezsin. Bahane yok. Bu söylenmesi gereken önemli bir şey ve bu kararın gelecek yıl olumlu bir etkisi olup olmayacağını göreceğiz. Son bir şey olarak içeriden bir bilgi olarak söylüyorum. Dikkat edin, McLaren Oscar Piastri'nin Katar'daki podyumunu kutlamadı ve bu, isterseniz affedilemeyecek bir an.
Çünkü ekiplerini pilotlarını kutlamak için podyuma getirmediler. Bu görüntüler durumu üzücü hale getirdi ve bence Oscar Piastri'yi de etkiledi çünkü %100 desteklemeyen bir takımda yaşıyor. Bence şu anda McLaren, Piastri'nin tarafına göre Norris'in tarafında çok daha fazla duruyor ve bu açık bir veri. Aynı Oscar Piastri'nin bu teoriyi destekleyen hikayesini de gördük ve bu özellikle Leonardo Fornaroli'nin McLaren Genç Yetenekler programına girmesiyle şimdi yönetilmesi zor bir durum. Lance McLaren gelecekte hangi pilotun gelecek yıl değil ama belki birkaç yıl sonra Oscar Piastri'nin yerine gelebileceğini görmek isteyebiliriz. Çünkü Norris, McLaren'in birinci pilotu olmaya giderek daha fazla yaklaşıyor gibi görünüyor. Ancak tabii ki kesin bir onayımız yok çünkü medya ve kamu düzeyinde her zaman bu saf eşitlik tutumunu koruyorlar. Ancak dahili olarak bu söylentinin giderek daha popüler hale geldiği anlaşılıyor diyelim. Bu yüzden McLaren'in bu felsefesinin kamu düzeyinde biraz değişip değişmeyeceğini ve pilotların kendilerinin de değişip değişmeyeceğini göreceğiz. Eğer Norris kalır ve Piastri ayrılırsa bu sorunun cevabını almış olacağız. Bunu söyledikten sonra videoda ele aldığımız tüm konular hakkında yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Her zamanki gibi kanalımızdaki videoları desteklemek için beğeni bırakmayı unutmayın. Tüm destek mesajlarınız için yürekten teşekkür ederim. Abone olun, bildirimleri etkinleştirin, böylece Formula 1 ve Ferrari temalı tüm haberlerden haberdar olun. Burada Rastro'dan bu kadar, bir sonraki videoda görüşürüz.